Siz Türkiye'de, Türkiye'nin üzerinde, Orta Doğu'nun, Kafkasların, Balkanların üzerinde çakan şimşeklere bakıp da korkmayın. Siz bizim ülkemizin ve bölgemizin üzerindeki kara bulutlara bakarak korkmayın. Ve siz bizim ülkemizin ve bizim bölgemizin üzerindeki gök gürültülerine bakarak korkmayın. Rahmet geliyor, rahmet. Sıra buna geldi. Ben Allah'ın izniyle ve inayetiyle önümüzdeki 10 yıl içinde Türkiye iki şeyi değiştirebilir, yok edebilirse birisi laiklik, birisi ne mutlu lafı. Bu iki şeyi yok etsin Türkiye, yeniden Osmanlı coğrafyasını oluşturacak, meydana getirecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Amerika'dan daha büyük bir devlet olması demek Müslümanların. Allah Ruslara silah yaptırdı, en güçlü silah yarısını Kazaklara devretti. Pakistan'da atom var. Musul'da, Kerkük'te, Batum'da, Azerbaycan'da petrol var. Dünyanın en stratejik noktasında bulunuyoruz.